Türkiye insansız hava araçlarındaki başarısını insansız savaş uçaklarıyla yeni bir boyuta taşıyor. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olacak Kızılelma ilk uçuşuna hazırlanırken bu alanda bir hamlede TUSAŞ'tan geldi. Üretim hattında bulunduğu belirtilen uçağın 7 ton civarında ağırlığa sahip olacağı ifade ediliyor. Anka-3'ün 2023 yılının ilk aylarında ortaya çıkması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Anka-3 isimli verilen Türk insansız savaş uçağına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bütçesini görüştüğümüz 2023 yılı savunma sanayinde inşallah yeni bir milat olacak. TUSAŞ'tan yeni tip, yeni bir insansız jet savaş uçağımız geliyor. Bu da yeni müjdemiz. Evet. İnsansız hava araçlarında kabiliyetimizi daha ileri noktaya taşıyacak yeni nesil bir projemiz. ANKA-3 MİUS. ANKA-3 jet motoru ve hızıyla yüksek yük taşıma kapasitesi ve radarda neredeyse görünmeyen kuyruksuz yapısıyla İHA alanında yepyeni bir sayfa açacak inşallah. Önümüzdeki yıl ANKA-3 MİUS projemizden inşallah müjdeleri milletimizle paylaşmaya devam edeceğiz.